Allah aşkına bak. Videoya başlayacaktım. Tam tuşa basıyordum. Soğuk kahve yapmıştım, döküldü. Kimin nazarı değdi daha görmeden? Çok da güzel oldu demiştim ya. Ya vallahi ben artık yaşamak istemiyorum. Bu nasıl bir iş ya? Bu nasıl bir uğursuzluk? Bu nasıl bir vurdum duyma? Bütün buz da bitmişti. Buz da yok şu an. Gerçekten daha saçma bir gün geçiremezdim. Her şey... Elim ayağım titriyor. Elim ayağım titriyor. Yenisini yaptım. Tam her şey hazır. Soğuk kahvemi yapmışım. Eşyalarımı toplamışım. Birlikte cilt bakımı yapacağız. Güzelleşti o tipimiz, nur, kısmetimiz bir açılsın. Bir nur gelsin. Tam oturdum. Videoyu başlatacağım. Bu elimden kaydı. Puh! Seni belanı vermesin senin gibi. Bu kavanozun da, bunu üretenin de. Her neyse modumuzu düşürmüyoruz. Şu saçımı da bir düzelteyim, belasını ver. Beyin, omur, lob, lob, omurilik, soğanı, hipo. Talamus. Evet arkadaşlar, hipotalamusunuzu yanınıza koyduğunuzda önünüze kahvenizi, arkanıza beni aldı. <laughs> Arkanıza beni aldığınıza göre bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Hayır, cilt bakımı değil, kısmet açma büyüsü. <laughs> Benim modumu hiçbir şey düşüremez. Kahvem mi döküldü, kıçım mı yarıldı? Zaten yarık. Açıl artık. Sanırsın ölünün kıçına tıkacağım da açılmıyor bu. Heh. Tertemiz. Bir cilt bakımı yapmadan önce şunu bir kafamıza geçirelim değil mi bacım sular? Şunu bir kafamıza geçirelim, bu saçımız bir her yere girmesin. Ay. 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 Ah. İnanılmaz bir kulaklı... Ay ateşim çıktı yemin ederim. Şu şöyle bir koyalım, kulaklarımı koyma içine, kulaklarım ateş basıyor benim kulak. Kulaklarımdan ateş basıyor beni. Önce bir cildimizi temizliyoruz. Bacım önce bir cilt temizleyeceğiz. Şöyle bir. Şöyle bir yalandan, şöyle bir ucu öyle bir yalamasına bir temiz... Ah, pamuk kaldı. Şöyle her yerini dezenfekte ederek temizlenmiyorsa böyle bir domestos olur, Arap sabunu olur, Vernel olur. Hepsini birbirine karıştırıp cildinizi silin. Ay, şöyle bir kolumuzu bacağımızı da silelim. Temizlik imandandır. Ah, bu da bir yakıştı. Bir açtı beni. Şöyle bir kafama bir leylek konsa da.
Şöyle bir leylek... Şöyle bir leylek konsa da bir, bir aç bir şey olsa. Bacım bu arada videoya geçmeden videoyu beğendiniz inşallah. Beğendiniz mi? Bir beğenin videoyu hadi. Hadi, hadi bakalım. Hadi bacım, hadi. Çok yoğun yapmışım kahveyi. Zaten belli oluyor. Bir boğazımı yaktı. Şimdi şu ürünü Instagram'dan size tanıtmıştım zaten. Dünyanın en mükemmel yüz te- Şimdi size bu ürünü size bu ürünü Instagram'dan gösterdim. Zaten bu arada bütün ürünlerin linkini aşağıya bırakacağım. Hepsini bir link hazırlamıştım ben. Ee, dünyanın en mükemmel cilt temizleyicisi. Yok oradan Mere Plus olsun, temizle gitsin nokta com olsun, öyle ürünleri kullanmayın. Al. Bak bak titreşime bak, dünyayı yerle bir etti. sekizinci Dünya Savaşı. Ay. Önceden bu ürünün reklamını her gördüğümde yalan diye düşünüyordum. Sonra annem dedi ki al bir dene, bir dene dedi. Konuşma, bir al bir dene dedi. Aldım bir kere denedim, tamam mı? Hala inanmıyordum bu arada ilk denediğimde de. Sonra yüzüme bir baktım, ay gözeneklerimin içi Niagara şelalesi. Akıyor tertemiz. <laughs> Şimdi yüzünüzü bacım bayağı bir bununla temizledikten sonra, bir derin aklı olduktan sonra bir yüzünüzü yıkayın. Bir zahmet olmazsa bir gusül musul alın, bir temizleyin, gelin. Ben şimdi yıkayıp geleyim. Aa, mutfakta da yüz yıkamazsın, şerefsiz. Ay bu arada bir şey diyeceğim. Geçen gün ortaokuldan biri yazdı bana. Benden nefret ederdi. Ay nasıl nefret ederdi benden. Her gördüğümde küfürler ediyordu bana, biliyor musunuz? Tipimle dalga geçiyordu sürekli. Püf, siktir. Hadi. Tipimle dalga geçiyordu gerizekalı. Beni her gördüğünde maymundan beş dakika önce doğmuşsun. Sen benden beş dakika önce doğduysan ben ne yapayım? <laughs> Tabii o zamanlar böyle laf sokmayı bilmiyordum ben. Şey yapıyordum <laughs> falan yapıyordum. Ne mana? Kendini öyle rezil ettin gerizekalı. Neyse benimle dalga geçiyordu. Yok işte sen maymundan beş dakika önce doğmuşsun da, yok sen işte şöylesin de böylesin de. Gerizekalı, beyinsiz. Seni şimdi de görüyoruz, ilk insan gibi dolaşıyorsun etrafta. Gerizekalı. Bakkala gittiğinde millet gözünü kapatıyor ve seni görüp de iştah kesilmesin diye. Yemin ediyorum var ya, geçen Ramazan ayında bunu mahallenin ortasına koydu ki millet görünce bunu iştah miştah kesilsin de oruca dayansın diye. Ama şimdi Instagram D M'lerimde gördüm geçen gün. Diyor ki işte, aa işte bir güzelleşmişsin, tipin bayağı şey olmuş, nasılsın, okuyor musun? Okuyorum dedim. Okuyorum. Selana okuyorum. <laughs> Selanı okuyorum. İnşallah bir selanı okurum. Ne yapıyorsun diyor. Helvanı yapacağım. Helvanı. Helvanı yapıyorum. Fıstıklı mı olsun normal mi? Bu arada şimdi suratıma Simple'ın peelingini uyguladım. İçinde pirinç özleri var. O yüzden hem acıtmıyor hem de çok küçük peeling taneleri. Yani cildinizi böyle acıtmadan hücre yeniliyor gibi bir şey olarak düşünün. İçinde E vitaminleri, B vitaminleri, her Allah'ın vitamini var. Hepsi var. Duymadıklarınız da var. Zaten Instagram'da aşırı paylaşmıştım bunu çünkü bayılıyorum. Mükemmel bir ürün. Böyle bir şey yok. Neyse bacım ben bunu bir yıkayayım. Hemen geliyorum. Aa. Aa boğuldum. Böyle vücut peelinglerine falan bayılıyorum ben, tamam mı? İşte ne bileyim duştan önce bir vücut peelingi yapılır. O su bir iner aşağıya doğru, bir vücudun komple bir değişir. Bir Winx'teki Stella'ya dönersin. Geçenlerde birinin paylaştığı vücut peelingine baktım. Hayatımda gördüğüm en basit peelingdi. İşte gül suyu, şeker falan koymuş içine. Hani gül suyuyla şey olsun, şekerli peeling etkisi yaratsın. Ben de bunu yapacağım. Sen geri zekalı git gül suyu yerine sirke, şeker yerine tuz koy. Yemin ediyorum iki dakikada kornişon turşuya döndüm. <laughs> Duşa bir girdim. Vücuduma sürüyorum ama nasıl yakıyor? Dedim herhalde bu gül suyu yakıyor dedim. Yok dayanmaya çalışıyorum işte kendimce mi? Annem sakin ol, dur dur. Uuu. <laughs> Yok dayanamıyorsun. Neyse sonra bir baktım her yer sirke kokuyor. Dedim ananı. Gittim anneme dedim anne dedim bu şeyin şişenin içinde sirke mi vardı? Gelmiş bana diyor ki evet diyor gül suyunu ben bitirdim, içine sirke koydum, yüzüme sıkıyorum. Kız sen son Mohikan mısın? Doğru söyle. Viking misin sen? Mızrak mı atıyorsun? Ne yapıyorsun? Yüzüne niye sirke sıkıyorsun sen? İki de sarımsak koy, turşu ol. Gel bütün yüzüme sirke sıkıyorum. Oldu. O yetmezse bir limon tuzu falan koy aralara. Bir kulağına bir limon tuzu sok da bir tat versin suratına. Böyle bir şey görmedim. Anne ne yapıyorsun sen ya? Sen ne yapıyorsun bacım? Hepimizin psikolojisini bozdun. Vallahi tansiyonum düşüyor benim. Her neyse vücudum bayağı şişti. Hatta acile falan gitmiştim ki dedim hani vücuduma bir şey versin yoksa ben böyle cilt kanseri olacağım iki dakikada. İşte bir tane krem verdi, neydi? Hametan mıydı, Madekasol muydu ne, öyle bir şey verdi bana, ben de onu kullandım. Hametan vermişti galiba. Bu arada Frida, Frida, Fridi, Fri, Firuze. <laughs> Frudia'nın, her nasıl okuyorsanız işte. Aman geç. Fruit. Bu markanın yüz parlatıcısı, bu markanın yüz parlatıcısından e, olan bir portakallı maskesi var. Onu yapacağım. Bu arada bunlar da indirime girmiş. Hemen aşağıya link koydum. Bütün ürünleri demiştim. Bunlar da indirime girmiş. Zaten gördüğüm en iyi marka. Kore'nin cilt bakım ürünleri iyi biliyorsunuz ki.
Bu arada insanlar onu şey zannediyor. Hani Kore'nin cilt bakım ürünleri iyi ya. Hani ciltleri iyi olduğu için falan zannediyorlar. Siz hiç ateş olmayan yerden duman çıktığını gördünüz mü? Hani bana denk geldiyseniz ben ateş olmadan duman çıkarıyorum. <laughs> Ay çok gülemiyorum ağzımı. Püh, kahretsin. Hani portakallıydı bu kız? Bok tadı geliyor bundan. Şu maskelerden de nefret ediyorum çünkü hiç tam olmuyor. Yani bir tam uysa, bir güzel görünse. Onların yaptığına bak, benim yaptığıma bak. İlk yüz nakli olan adam gibiyim şu an. Şöyle sürelim her yerimize. Bacım boşa gitmesin, saçmalamayın. Bacım ben size bir şey diyeyim mi? yedi yirmi dört maske yapıyoruz. Elimize, kolumuza, bacağımıza, her yerimize bir bakımlar uyguluyoruz. Yemin ediyorum kulak deliğim kaldı bakım uygulamadığım. Bu kısmet açılmıyor. Acaba Watsons yerine Cinci Hoca'ya mı para verseydik bize büyü müyü ya? <laughs> Ne yapsaydık? Ha, bu da kayıyor. Oh. Bir beni parlatsın. Bir yeni alınmış arabanın kaputu gibi parlayayım. Şöyle bir... Kız kulağımıza da sürelim. Kulağımıza neyi eksik konusu açılmışken. Bak istiyor demek ki. Oh. Benim bir tane gerizekalı hocam var. Hiç alınmayın bu arada, yok öğretmene saygı falan. Öğretmene saygı duyarım. Gerizekalılara duymam. Beyinsiz sosyal medyada çektiğim videolarla dalga geçiyordu benim. Aa işte her gün sınıfta izliyor. Daha bakın bakın işte Ezher yeni video paylaştı, gelin izleyelim diye güldürüyordu milleti, beni rezil ediyordu. Ya ben yüz bin kişiden utanmamışım, senden mi utanacağım? Puf, yürü git. Terbiyesiz. Sen o her dönem sonunda kıçını yırtıyordun bizden beş lira alıp kermes düzenleyeceğim diye. Gidip kafelerde sürtüyordum. Taksim'de milletin altına giriyordu. Ben anlatıyor muyum kimseye? Vallahi seni rezil ederim. Yok Ezher'in falan çizgilere bakın. Geçen onu da gördüm Instagram D M'lerinde. Benim Instagram D M'lerimde çarşamba pazarı gibi önüne çıkan geliyor. Önüne çık mülteci kampı gibi hangi nereden oldu belli değil. <laughs> Gelmiş ki Ezher'cim işte nasılsın, iyi misin canım öğrenci, işte seni çok özledim falan. Sadede gel. Sadede gel, konuş, sonuca gel. Ne diyeceksin? Diyor ki ya işte benim yeğen de başlamış sosyal medyaya, onu bir paylaşsana. Niye? Vakıf mıyım ben? Yardım vakfı mıyım? İnsani yardım vakfı mıyım ben? Hiç kusura bakma. O kadar yaptığın saçmalıklar. Sen o, ben yarım puan istediğimde vermedin. Hala bir de benden bir şey mi istiyorsun? Gel vereyim. Gel dön. <laughs> Öyle yok. Öyle yok. Üç kuruş vermeden düdüğü çalarım diye. Sana bir düdük çaldırırlar. Saksafon gibi ötersin üç metre. Kendine gel. Kendine gel, beni delirtme. Kız böyle kahve içebilir miyim? Ay! Bir maskeli kahve içtim az önce, bir kanserlik. Neyse ben bir şununla oyalanayım. Bunu bir çıkarayım, geleyim sonra bacım. Ne diyoruz? Bence iyi olur. Benim lisenin başlarında yüzüm mayın tarlası gibiydi. Bu arada iğrenç bir suratım var ve benim sivilcelerim normal sivilce değildi. Zaten bilenler varsa. İçeriye doğru büyüyordu. Ne içi? Hayır cimrisin de. Senin sivilcen de mi içine doğru gi- <laughs> İnanılmaz bir sivilce hikayem var bu arada. Rezil. Her türlü maskeyi deniyordum. O yüzden şu an cilt konusunda herhangi bir ürün önerdiğim zaman bana güvenin istiyorum. Çünkü bütün ürünleri denedim. Hepsini. Onu bunu hepsini denedim. Salı pazarından ben iki liraya krem alıyordum. Onu da deniyordum. Bir gün yüzüme tarçın maskesi yaptım. İşte yüzü yakıyor. Herkes söylüyor zaten. Yüzünüz yanabilir işte. Yakarsa bekleyin, bir şey olmayacak falan. Geri zekalı. Beyinsiz. Ruhum çekiliyordu benim orada. Niye söylemiyorsunuz? Çok yanarsa silin diye. Benim yüzüm şişmeye biz şişmeye başladı. Biz hastaneye falan gittik. Ben orada Trabzon ekmeğine dönmüşüm. Gittik hastaneye, doktor diyor ki ne gerek var bunlara, doğal olun ya. Maskeydi şuydu. Sen o yüzüğü çıkar. O yüzüğü çıkar, evlendin, köşeyi döndün. Biz Biz iki krem sürdük diye kısmetimiz mi açılıyor? on dokuz senedir suratıma bir şeyler sürüyorum da tipim bir düzelsin diye. Şu halime bak. Kamera karşısında suratımda kefen giymiş gibi, tövbe estağfirullah. Hala kısmetim kapalı. Geri zekalı delirtti beni. Doğal olunmuş. Nereye doğal olun? Sen beni sabah kalkarken gördün mü hiç? Bakkala gittiğimde milletin bacakları titriyor. <laughs> İnanamıyorum. Şu yüzümün, şu yüzümün mükemmel parlaklığı, efsanevi duruşu beni öldürüyor. Neyse benim orada bu arada cilt yanığım falan olmuş. Yine krem falan verdi. En son bir daha gidersim kıçıma pamuğu sokup başımda imamla geri gönderecek. <laughs> Çünkü bu kadar alerji yeter. Yeter bacımlar. Bak ben o yüzden söylüyorum. Bir şey paylaşınca bana güvenin. Yani her şey böyle o reklamı falan diye değil. Paylaşıyorum ki siz de yüzünüze güzel şeyler kullanın benim gibi. Yok işte sabah akşam sormayı biliyorsunuz. Cildindeki sivilceler nasıl geçti? Yok cildin nasıl böyle parlıyor? Paylaşıyorum. Sonra diyorsunuz ki çok link paylaşıyorsun. Ya siz zannediyorsunuz ki herkes beni takip ediyor. Hayır. Story'me girip çıkan var. Daha yeni takip eden var. O yüzden sürekli paylaşmaya çalışıyorum. Şimdi bu Simple'ın on iki saat nemlendiren nemlendiricisini kullanacağım. Bu arada Simple'ın bütün ürünleri vegan. Hiçbir şekilde kimyasal yok. Ve her ürünü her cilt tipine göre. Yani yok cildim hassas benim, yok cildim karma, yağlı, öyle bir şey yok. Yani siz bir krem alınca ailedeki herkesle, ne bileyim ablanızla, abinizle, arkadaşınızla, kardeşinizle kullanabilirsiniz aynı anda. Ben geçen bu nemlendirici yüzüme uyguladım ilk aldığımda. Sonra duşa girdim. Çıktım abi, yüzüme bakıyorum. Ya diyorum ben ne zaman nemlendirici sürdüm? Nasıl böyle hala nemli? O duşta yetmiş iki santigrat derecenin altında duş aldım. Hala nemlendirici vardı. Bir şey diyeceğim bu arada, yalan konuşmayın. Cildim nasıl, güzel mi? Yani şu an cildimin ne kadar nemli, temiz ve güzel göründüğünün farkındayızdır inşallah. Bu Korelilerin yeni bir trendi var. Cildin nemli böyle parlak mermer gibi durması. Tam o. Tam o. Tam benim istediğim. Dediğim gibi ürünlerin aşağı linkini bırakıyorum arkadaşlar. Efsane bir video oldu. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Her neyse bye. Hadi.